Yalnız bir ayet geriden bakacak olursak meseleyi anlamak için dün dedik ki kitap ehlinden bahsediyorduk ve ey Muhammed, Rabbim Tebareke ve Teala ona sesleniyor. De ki bu kafirlere, bu Yahudilere, bu Hristiyanlara, yani İslam dini kabul etmeyen herkese de ki kul eta'budûne min dûnillâhi mâ lâ yemliku lekum darran ve lâ nef'a. Siz Allah'ı bırakıp da, sizi yoktan var eden yüce Allah'ı bırakıp da fayda veyahut da zarar vermeyen bir yaratılmış olan mahluklara mı kulluk ediyorsunuz, öyle mi? Nasıl yapıyorsunuz bunu? Nasıl? Sizin aklınız yok mu? Fe'tebiru Allah diyor ya, aklınızı çalıştırın ya. Aklını çalıştırmayan akılsızdır ya. Nasıl? Bunlar fanidir. Bunlar yaratılmış olan mahluklardır. İbadete hakkıyla layık değil. İbadete hakkıyla layık olan kim? Allah'tır Tebareke ve Teala. El-hâliku lihâzihil eşyâ huvel mustahakku lil ibade değil mi? Bu eşyaları zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye yaratılmış ne kadar mahluk varsa, kim bunları yarattıysa hakkıyla ibadete layık olan odur. O da kim? Allah'tır. Tebareke ve Teala. Nasıl siz böyle aşırı gidip de Allah'a ortak koşarsınız? Nasıl? Aşırı gitmeyin. Ve şunu biliniz ki vallahu huves-semi'ul alim. Allah yaptıklarınızı işitendir ve bilendir ve kıyamet gününde yarın sizi hesaba çekecektir. Öyle ya. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Yazıyorlar. Hepsi. Bunlara inanmayan akılsızdır. Ya 70-80 sene önce futbol maçı, filmler kaydedilmiş. Açıyorsun tak, o kimler geldi, kimler geçti. Bu dünyada böyle ise Yüce Allah'ın o ahiret dediği o dünyada daha evla değil mi? Neden iman etmiyorsun? Neden? Be insan. Bir cenazedeydim. Cennet cehennemden bahsediyorum. Hocam diyor. Buyur. O kadar anlattın ki sanki oraya cennete gittin veyahut da cehenneme gittin geldin. Nasıl böyle kani bir şekilde anlatıyorsun? Yani emin bir şekilde. Ya dedim Allah annene babana rahmet etsin ya. Sen Müslüman değil misin? Elbette diyor. O zaman nasıl? Nasıl? Ya diyeceksin ki ben kafirim yahut da bunlara iman edeceksin. Sanki hocam gittin mi geldin mi diyor. Öyle, öyle insanlar var. Fıtratı ters dönmüş insanlar var böyle maalesef.
Depremde öldü gitti o adam. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Şimdi Allah'a hesap veriyor. Cehaletinden dolayı eğer böyle demişse inşallah böyledir. Belki inşallah Allah onu affeder. Ama değilse ebedi haliden fiha, ebedi bir şekilde cehennemde kalacaktır. İşte Rabbim Tebareke ve Teala bunları bilendir ve işitendir. Yine aynı şekilde işte dersimize başlıyoruz. Rabbim Tebareke ve Teala Resulüne aynı şekilde Kul ya ehlel kitab, ey Resulüm de ki bu kitap ehline. Subhanallah, bakınız. Bu kitap ehline diyor ya Rabbim Tebareke ve Teala, sanki bu ayet günümüzün Müslümanlarına hitap ediyor. Yani kul ya ehlel kitab yerine sanki kul ya eyyuhel muslimun diyeceğiz. Subhanallah. Neden? Bakınız.
Kul ya ehlel kitabi la teğlu fi dinikum.
Ey kitap ehli, dininizde aşırı gitmeyin. Nasıl yani? İsa Allah değil. İsa Allah'ın oğlu değil. Üzeyr Allah'ın oğlu değil. Nasıl ilah olabilirler bunlar? Aşırı gitmeyin. Bunlar yaratılmış olan mahluklardır. Bunlar yemeye, içmeye, korunmaya muhtaçtır bunlar. Kâna ye'kulâni ta'am ve ummuhu sıddîka. Annesi tertemiz, iffetli bir kadındı. Yemek yiyorlar, su içiyorlardı. İlah yemeğe, içmeye muhtaç olabilir mi? İhtiyacı olabilir mi? Yok. Bunlar ilah değil. Aşırı gitmeyin. Yani bunları ilah yapmayın. Bir de kaldı ki siz ilahınızı öldürmeye kalktınız, öyle mi? Nasıl olur? Hem sizi yaratacak hem onu öldüreceksiniz, öyle mi? İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye kalktılar. Ne oldu? Rafa'ahullahu ileyhi. Allah onu katına yükseltti. Nasıl olur? Hem sizin Rabbiniz hem onu öldürmeye kalktınız. Bu ne akılsızlıktır yahu? Aklınızı kullan. Aklını kullanmayan bir toplum akılsızdır. La taglu fi dinikum. Şimdi aynı şekilde Müslümanlar da bu şekilde. Gulu.